Ay çiçeklerini çok severim. Çünkü ay çiçekleri bana neşeli, aydınlık yaz günlerini hatırlatır. İşte bu yüzden K M Home Collection sizlere ay çiçeği temalı Amerikan servisleri hazırladı. Bu sefer Amerikan servislerimize ay çiçeği şeklinin kendisini verdik ve Amerikan servislerimizi yine işlemeli sarı peçetelerle tamamladık. Limonlar, sarı güller ve yine ay çiçekleri yeşil mumlarla kombinlendiler ve işte K M Home Collection'ın güzel detaylarıyla size harika bir yaz sofrası. Keyifli yazlar olsun.